Merhaba arkadaşlar. Turizm coğrafyası dersine turizmin mekansal yapısı bölümüyle devam edeceğiz. Bu programda coğrafi mekanı, coğrafi görünümü ve bunların turizme yansımalarını ele alacağız. Bir mekan bilimi olan ve mekanda gerçekleşen karşılıklı ilişkileri inceleyen coğrafya bilimi ile birlikte daha birçok bilim ve bilim dalı mekanla yakından ilgilidir. Coğrafi mekan ve coğrafi görünüm turizmle yakından ilgili iki kavramdır. Mekandan kastedilen turizm kaynakları, çekicilikler ve turistik hizmetlerin yer aldıkları ortamlardır. Buraları turizmin başlangıcında ve gelişmesinde rol oynayan, turizm için potansiyel taşıyan alanlardır. Aynı zamanda turizmin etkilerinin görüldükleri yerlerdir. Coğrafi görünümü tanımlayacak olursak, turizm söz konusu olduğunda mekan üzerinde turizm yoluyla meydana gelen değişikliklerin mekana yansıması ve görsel yolla algılanmasıdır. Mekan, beşeri coğrafyanın merkezinde yer alan bir kavramdır. Mekan ve yer kavramlarının kimi zaman birbirinin yerine kullanıldığına, kimi zaman da birbirlerinden ayrı tutulduklarına tanık olmaktayız. Yerler arasındaki farklılıklar mekansal karşılıklı etkilenmenin temel nedenidir. Bu nedenle etkilenmenin boyutu da değişir. Bu etkilenme, yani mekansal etkileşim, insan faaliyetlerinden doğan her türlü hareket ve akış demektir. Beşeri coğrafyada mekanın kırsal ve kentsel olmak üzere iki önemli bileşeni olduğunu söyleyebiliriz. Kırsal mekan insanın ve onun kültürünün yarattığı mekandır. Kentsel mekan ise tarihsel ve doğal unsurlarca biçimlendirilmiş, ideoloji ya da siyasetten arındırılamayan toplumsal bir üründür. Turizm için coğrafi mekana baktığımızda alansal olarak küçük bir yer olabileceği gibi bir yöre ya da ülke olabileceğini belirtebiliriz. Bir yerde turizmin başlayabilmesi ve gelişebilmesi için o yerin turizm potansiyelinin olması gerekir. Turizm her türlü coğrafi mekan üzerinde çeşitli değişimlere yol açtığını dikkate alırsak, yerleşmelerin nüfus olarak büyümesinde ve mekansal genişlemesinde oynadığı rolü anlayabiliriz. Çevresel, doğal ve kültürel özelliklerin her biri turizm için çekici özelliklerdir. Bu nedenle turizmde doğanın korunması çok önemlidir. Turizm faaliyetleri basit konut yerleşmelerinden daha özel karakterde alanlar yaratır. Gerçekleştiği yerde birçok etkilere yol açtığı için ister doğal, ister toplumsal, isterse ekonomik boyutta olsun, beraberinde bazı değişimleri ve dönüşümleri getirir. Bu etkileri genellikle olumsuz olarak gözlemlemekteyiz. Jeoturizme de kısaca değinelim. Jeoturizm, doğayı ve onun jeolojik, jeomorfolojik oluşumlarını görmek, incelemek amaçlı seyahat, ziyaret ve gezilerden oluşan bir turizm türüdür. Bu tür oluşumlar ilginç ve eşsiz olduklarından çekicilik gücü de o kadar yüksektir. Türkiye'den jeoturizm için en güzel örnek Kapadokya bölgesidir.
Kırsal alanlarda geleneksel ekonomik işlevler tarım ve hayvancılık olup bunlara turizm sonradan eklenmiştir. Turizm için kırsalın taşıdığı anlam, kitlesel kıyı turizmi merkezleri dışında kalan, kentlerden ve sanayi bölgelerinden uzak, kültürel yapının korunduğu, sakin, havası temiz, sağlıklı ürünlerin elde edildiği alandır. Kırsal mekanlar doğal coğrafya ile bütünleşmiş, kırsal yerleşmeleri ve kültürel mirası içine alan, birçok turizm türü için yerel ve otantik çekicilikler barındıran yerlerdir. Çiftlik turizmi ise kırsal alanlarda konaklama ve aktivitelerin köy yerine çiftliklerde yapılmasıdır. Çiftlikteki üretim biçimleri turistlere gösterilmekte, ürünlerin tadımı ve satışı yapılmaktadır. Kırsal mekanlarda kırsal turizm kadar önemli olan ve onu tamamlayan başka turizm türleri daha vardır ve iki grupta toplayabiliriz bunları. İlk grubumuz kırsal kültürel mekanlarda uygulanan, aktivitelerin tamamına yakını kültürel kaynaklara dayalı olan ve katılımcıların yerel kültürleri tercih ettiği turizm türleridir. Örnek verirsek eğer kültürel turizmini, inanç turizmini sayabiliriz. İkinci grubumuz ise kırsal doğal ve kültürel mekanların birlikte kullanıldığı, aktivitelerin doğal ve kültürel kaynaklara dayalı olduğu turizm türüdür. Buna örnek olarak ise ekoturizmi, yayla turizmini verebiliriz. Kentsel mekanlar hem çoğu kentte var olan tarihsel çekirdeğe sahip hem de popüler kültürün sergilendiği yerler olarak kültür turizmi ve kent turizmi için potansiyel taşırlar. Kentlerin turizm potansiyeli kent içi kaynaklar kadar kentin lokasyonu ve çevresindeki doğal çekiciliklerle, hatta kırsal zenginliklerle de yakından ilgilidir. Kentlerin turizmde diğer mekanlardan ayrıcalıklı ve avantajlı olmasını sağlayan iki önemli özelliği bulunmaktadır. Birincisi ulaşım olanaklarının çeşitliliği ya da kolay erişebilirlik. İkincisi sayısız türde her bütçeye uygun konaklama seçeneklerinin olması. Bu iki güç kent yöneticilerinin ve turizm otoritelerinin yaratıcı çabalarıyla kent için bir fırsata dönüşmektedir. Alternatifin seçenek olduğunu biliyoruz. Bu noktada alternatif turizmin deniz, kum, güneş üçlüsüne bağlı olarak gelişen kıyı turizmine karşı bir seçenek olduğunu söyleyebiliriz. Kitle turizmine alternatif olarak düşünülen alternatif turizmde grup yerine bireysel turlar ön planda tutulmakta, büyük konaklama tesisleri yerine küçük ve orta boy işletmelerin seçimi öngörülmektedir. Ancak alternatif turizm türleri kitle turizminin rakibi değil, onun seçeneğidir. Coğrafi görünüm kavramıyla devam edelim şimdi de. Kavram, manzara ve peyzaj gibi anlamlar taşıması yanında çevre, bölge, habitat ve yerel gibi kavramlarla da iç içedir. Özellikle de coğrafi görünüm bölgesel kavramla ilgisi güçlüdür. Coğrafi görünüm, doğal coğrafi mekanlar ile doğa ve kültürün sentezi olarak ortaya çıkan kültürel görünümleri içine almaktadır ve bu ikincisi gizli olarak bu kavramı daha çok temsil etmektedir.
Yine de coğrafi görünümleri ayırmamız gerektiğinde esas olarak ikili bir ayrıma gidebiliriz. Bunlar doğal ve kültürel coğrafi görünümlerdir. Bu noktada doğal coğrafi görünümlere dilimizde manzara demekteyiz. Kültürel coğrafi görünüm kavramı ise oldukça eskiye dayanmaktadır. Turizme katılanların en büyük beklentilerinden biri gittikleri yerde ruhen ve bedenen dinlenebilmeleri, yenilenebilmeleridir. Onun için en önce ilgili mekanın bu beklentilere yanıt vermesi gerekir. Her turist tipine uygun coğrafi mekanlar ve görünümler bu gereksinimi karşılayacaklardır. Turizm ve coğrafi görünüm arasında ikili bir ilişkiden söz edebiliriz. Birincisi peyzajdan turizme doğru. Doğal ve kültürel mirasın turistik potansiyel oluşturmasıdır. İkincisi ise turizmden peyzaja doğru, mekansal planlama ve turizm altyapısının geliştirilmesi, turistlerin izdiham, tıkanıklık, kirlilik yaratmasıdır. Bu bahsettiklerimiz ve güncel gelişmeler beraberinde bazı gereksinimler yaratmıştır. İklim değişimi ve turistik alanlara yoğun baskı ile mücadele edecek, doğal ve kültürel kaynakları koruyacak bir sürdürülebilir turizme adanmış bir yaklaşım ortaya çıkmıştır. UNESCO gibi kuruluşlar da söz konusu değerleri koruma konusunda önemli çalışmalar gerçekleştirmektedirler. Değerli arkadaşlar, Turizm Coğrafyası dersi kapsamında turizmin mekansal yapısı konusunu değerlendirdiğimiz programımızın sonuna geldik. Bu bölümde sizlere coğrafi mekanı, coğrafi görünümü ve bunların turizme yansımalarını tanıtmaya çalıştık. Bir sonraki programımızda coğrafya ve turizm planlanmasını inceleyeceğiz. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.